Merhaba çocuklar, ben Melisa öğretmen.
Merhaba çocuklar, ben Yeşim öğretmen.
Çocuklar, bugün sizinle yine bir Türkçe dersinde birlikteyiz. Bugün okuduğunu anlama çalışacağız. Karışık verilen cümleleri sıralayacağız. Verilen resimde benzerlik ve farklılık cümlelerini bulacağız, gruplayacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Yeşim öğretmeniniz bana bu derste eşlik edecek. Siz de ekran başında defter, kalem ve silgilerinizi hazır bulundurup derse bizimle birlikte katılın. Hazırsanız başlayalım. Yeşim öğretmenim hazır mısın?
Evet, ben de hazırım.
O zaman başlayalım. İlk etkinliğimi koydum. Resimleri incelemenizi istiyorum. Birinci resmi bana anlatabilir misin Yeşim öğretmenim?
Hemen birinci resme bakıyorum. Birinci resimde yemyeşil bir doğa var. Yeşil bir alan, ağaçlar görüyorum. Gökyüzü var. Gökyüzünde bulutlar yok. Bu resim için söyleyeceklerim şimdilik bu kadar.
İkinci resmi de inceleyin. Siz de inceleyin çocuklar.
İkinci resme bakıyorum. İkinci resimde yine yemyeşil bir doğa ortamı var. Rengarenk çiçekler görüyorum.
Evet.
Arkada dağlar var ve mavi gökyüzü var.
Evet, çok güzel. Çocuklar, ben birinci ve ikinci resimle ilgili bazı cümleler hazırladım. Bu cümleleri Yeşim öğretmeninizle birlikte okuyun. İki resim arasındaki benzerlikleri ifade eden cümleleri benzerlik cümleleri bölümümüze, iki resim arasındaki farklılıkları ifade eden cümleleri farklılık cümleleri bölümüne yapıştırmanızı istiyorum. O zaman Yeşim öğretmenim cümlelerimizi oku ve çocuklarımızla birlikte yap.
Birinci cümlemi okuyorum. İkinci resimde rengarenk çiçekler var. Hemen bakıyorum. İkinci resimde rengarenk çiçekler var ama birinci resimde rengarenk çiçekler yok. Bu cümlemiz bizim farklılık ifade eden bir cümle. Ben onu farklılık cümleleri kısmına yapıştırıyorum.
Evet. İkinci resimde çiçekler olduğunu cümle bize söylüyor ama birinci resimde çiçekler yok. İkisinin arasındaki farkı ifade ettiği için bu cümleyi farklılık cümleleri bölümüne yapıştırdık. Siz de defterinizin farklılık cümleleri yazdığınız kısmına bu cümleyi yazabilirsiniz.
Evet. Başka bir cümle okuyorum.
İkinci resimde gökyüzünde bulutlar yok. Hemen bakıyorum. İkinci resimde gökyüzünde bulut yok. Birinci resimde de gökyüzünde bulutlar yok. O zaman ikisinde de bulut olmadığı için bizim bu cümlemiz benzerlik ifade eden bir cümle. Ben de bu cümleyi benzerlik cümleleri kısmına yapıştıracağım.
Evet çocuklar, siz de bu cümlenin benzerlik ifade ettiğini fark ettiniz mi? İkisinde de aynı olan bir özellikten bahsediyor. Bu bizim benzerlik ifade eden cümlemiz. Doğru yere Yeşim öğretmeniniz yapıştırdı.
Evet, benzerlik cümlelerinden ilki ikinci resimde gökyüzünde bulutlar yok. Aslında iki resimde de gökyüzünde bulutların olmadığını gördük. Başka bir cümleyle devam ediyorum. Resimde yerler çimle kaplı.
İkinci resimde yerler çimle kaplı.
Yerler çimle kaplı. Evet, hemen bakıyorum. İkinci resimde yerler çimle kaplı. Buralarda var. Birinci resimde de yerler çimle kaplı. Orada da buralarda çimler var. O yüzden bizim bu cümlemiz benzerlik ifade ettiği için benzerlik cümlelerin olduğu yere yapıştıracağım. Evet, bunu da yapıştırdım. Şimdi yeni bir cümleyle devam ediyorum.
Evet.
Birinci resimde yerler çimle kaplı. Bu da bizim az önce okuduğumuz cümleye çok benziyor. Bakıyorum, birinci resimde yerler çimle kaplı. İkinci resimde de yerlerde çimler olduğu için bu cümlemizde benzerlik ifade ediyor. Bunu da benzerlik ifade eden cümlelerin olduğu yere yapıştıracağım. Şimdi sıradaki cümleye geçiyorum. Birinci resimde ağaçlar var. Hemen resmimizi inceleyelim. Birinci resimde ağaçlar var. İkinci resimde ağaçları göremiyorum. O yüzden bu bir farklılık ifade eden cümle.
Evet.
Farklılık ifade ettiği için onu farklılık cümleleri kısmına yapıştıracağım. Evet, bu cümlemizi de yapıştırdım.
Şimdi son cümlemiz. Bakalım bu benzerlik mi, farklılık mı?
Birinci resimde gökyüzünde bulutlar yok. Hemen bakıyorum. Birinci resimde gökyüzünde bulutlar yok. İkinci resime bakıyorum. Onda da bulutlar yok. İkisinde de bulut olmadığı için bizim bu cümlemiz benzerlik ifade ediyor. O yüzden onu da benzerlik cümlelerinin olduğu kısma yapıştıracağım.
Çocuklar, siz de cümlelerin benzerlik mi yoksa farklılık mı olduğuna dikkat edip doğru yerlere yazdınız mı? Aferin size. Yeşim öğretmeniniz iki görsel arasındaki benzerlikleri ve farklılıkları inceledi. Doğru cümleleri doğru grupların altına yapıştırdı. Şimdi yeni bir etkinliğe geçelim. Yeşim öğretmenim, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bunu da ben alayım.
Tamam.
Şimdi yeni etkinliğimize bakalım. Bu etkinliğimizde önce, sonra, en son yazan bir kartımız var. Acaba bu etkinlikte ne yapacağız? Şimdi size anlatıyorum. Burada 3 tane resmimiz var. Bu resimde bir olay anlatılıyor. Bu resimleri inceleyip anlatılan olayı bulmamız ve verilen cümleleri önce, sonra ve en son olacak şekilde hikayemizin akışına göre doğru yerlere yapıştırmamız gerekiyor. Çocuklar, ben sizin için resimleri düzenledim. Şimdi Yeşim öğretmeniniz resimlerde neler gördüğünü anlatacak. Cümlelerimizi doğru yerlere yerleştirecek. Yeşim öğretmenim, resimleri inceler misin?
İlk resme bakıyorum. Bizim birinci resmimizde bir kız çocuğu var. Kız çocuğu ne yapıyor? Sanırım bu bir abla, bıçak kullandığına göre büyük bir çocuk. Ekmeği dilimliyor. İkinci resmimize bakıyorum. İkinci resimde de çocuk yine ekmeğinin üstüne tereyağı sürüyor. Tereyağı ya da reçel olabilir, bir şey sürüyor. Son resmimize de bakıyorum. Son resimde de çocuk ekmeği makinede kızartıyor.
Çocuklarla birlikte resmimizi dizer misin Yeşim öğretmenim?
Hemen ekmeğe tereyağı sürmeden önce bizim dilimlememiz gerekir.
Evet.
O yüzden bizim ilk resmimiz ekmeği dilimlediğimiz görsel olsun.
Evet.
Daha sonra bence yine ekmeğin üzerine tereyağı sürmeden önce ekmeği bir kızartıp sıcak hale getirmemiz gerekir.
Evet.
Ekmeğin kızartıldığı görseli ikinci sıraya koyuyorum.
Çok güzel.
Daha sonra da ekmeğim hazırlandı ve üzerine tereyağı sürdüğüm görsel gelecek.
Çok güzel. Şimdi cümlelerimizi de hikayemizdeki resimlere uygun şekilde önce olan olay, sonra olan olay ve en son olan olay şeklinde cümleleri sıralayabilir misin?
Tamam, cümlelere bakayım hemen. Ekmeğinin üzerine tereyağı ve reçel sürdü. Bu bizim buradaki görselimizin.
Bir dilim ekmek kızarttı. Bu da bizim ikinci görselimizin cümlesi.
Evet.
Ayça ekmeği dilim dilim kesti. Bu da bizim ilk görselimizin cümlesi. O zaman önce Ayça ekmeği dilim dilim kesiyor. Daha sonra bir dilim ekmek kızartıyor. En sonda ekmeğinin üzerine tereyağı ve reçel sürüyor.
Evet, bunu uygun yerlere yapıştırabilir misin öğretmenim?
Hemen yapıştıralım.
Önce olan olayımız Ayça ekmeği dilim dilim kesti.
Evet, bunu önce olan yere yapıştırdım. Önce Ayça ekmeğin dilim dilim kesti. Sonra bir dilim ekmek kızarttı. Onu da sonra kısmına yapıştırıyorum. En son ekmeğinin üzerine tereyağı ve reçel sürdü. Bunu da en son kısma yapıştırıyorum.
Evet, görsellerimize göre hikayemizdeki cümlelerimizi önce, sonra ve en son şeklinde doğru yerlere yapıştırdık. Teşekkür ederim Yeşim öğretmenim.
Evet, rica ederim.
Çocuklar da bize çok güzel eşlik ettiler. Cümlelerin nereye yapışacağını bize ekran başından söylediler.
Sıradaki etkinliğimiz acaba ne?
Yeşim öğretmenim, burada bazı karışık cümlelerimiz var. Bu cümlelerimizde bir problem durum söz konusu. Senden bu cümleleri okumanı, problem durumu bulmanı, bunun çözümünü ifade eden cümleyi göstermeni ve bu cümleleri hikayemizin akışına uygun şekilde dizmeni istiyorum.
Tamam, önce cümleleri sırayla okuyacağım. Kalemin ucu körelmişti. Mert kalemini açtı. Mert defterine yazı yazacaktı. Mert defterine yazı yazdı. Önce bunları sıraya dizmem gerekiyor sanırım.
Evet.
Önce ne olabilir? İlk cümlemiz bu olmalı. Mert defterine yazı yazacaktı.
Evet.
Daha sonra burada bir problem görüyorum. Kaleminin ucu körelmişti. Kaleminin ucu körelmişti. Bu bizim problem cümlemiz.
Evet.
Bu bir problem, kalemin ucunun körelmesi. Peki böyle bir problemi nasıl çözebiliriz? Tabii ki kalemini açarak Mert bu problemi çözebilir. O zaman sonraki cümlemiz Mert kalemini açtı.
En sonunda problemi bulup çözdükten sonra Mert ne yapabilir? Yapması gereken işe devam edebilir. Yani Mert defterine yazı yazdı.
Evet. Şimdi bütün cümleleri sizin için okuyacağım. Mert defterine yazı yazacaktı. Kalemin ucu körelmişti. Mert kalemini açtı. Mert defterine yazı yazdı. Yeşim öğretmen, Mert'in yaşadığı problem durumla ilgili öyküdeki cümleleri uygun sıraya göre dizdi ve Mert'in problemini çözmesine yardım etti. Siz de cümleleri dikkatle okuyup doğru sıraya göre dizdiniz mi? O zaman buna benzer bir örnek daha yapalım. Yeşim öğretmenim, bu etkinliğimizi anladın, çocuklarımız da anladı. O zaman buna benzer bir örnek daha yapalım. Yine sana cümleleri karışık veriyorum ve senden doğru şekilde dizmeni istiyorum.
Tamirciyi çağırdık ve arabamızı yaptırdık. Sanki burada bir şeyi çözmüşler. Babaanneme gitmek için arabaya bindik. Burada da sanki bir yere gidecekler, öncesinde hazırlık yapıyorlar. Babaanneme gitmek için yola çıktık. Son cümlede arabamız çalışmadı. Önce bunları sıraya diziyorum. Sanırım tamirciyi çağırdık ve arabamızı yaptırdık. Tamirci arabadan önce gelmesi gerekiyor. Babaanneme gitmek için arabaya bindik. Arabaya binmek için de önce arabaya doğru yönelmeleri gerekiyordu. Ama öyle bir cümlemiz olmadığı için sanırım bu bizim ilk cümlemiz olacak.
Evet.
Babaanneme gitmek için arabaya bindik. Birinci cümlemiz bu olsun. Daha sonra bir problem olması gerekiyor.
Acaba bunlardan hangisi bir problemi ifade eden cümle?
Okuyalım. Tamirciyi çağırdık ve arabamızı yaptırdık. Bu bir problem değil. Babaanneme gitmek için yola çıktık. Bu cümlede bir problem değil. Arabamız çalışmadı. Bu cümle bir problem olabilir. O yüzden ve bu cümlenin de ilk cümlemin de devamı olduğunu düşündüğüm için bunu hemen ikinci sıraya alıyorum ve okuyorum anlamlı bir sıralama oluşmuş mu diye. Babaanneme gitmek için arabaya bindik. Arabamız çalışmadı. Evet, sanırım doğru gidiyorum.
Evet.
Arabamız çalışmadığına göre bir problem var ve bu problemi çözmemiz gerekiyor. Tamirciyi çağırdık ve arabamızı yaptırdık. Üçüncü sırada bu cümlemiz olabilir. Yine bakalım anlam bütünlüğü oluşmuş mu? En baştan okuyalım. Babaanneme gitmek için arabaya bindik. Arabamız çalışmadı. Tamirciyi çağırdık ve arabamızı yaptırdık. En son olarak da babaanneme gitmek için yola çıktık.
Evet. Bu cümleler bir araya geldiği zaman anlamlı bir metin oluşturdular mı?
Evet, oluşturdular. O zaman en baştan birlikte okuyalım. Babaanneme gitmek için arabaya bindik. Arabamız çalışmadı. Tamirciyi çağırdık ve arabamızı yaptırdık. Babaanneme gitmek için yola çıktık. Çocuklar, ortadaki problem cümlemiz arabamız çalışmadıydı. Yeşim öğretmeniniz problemin çözümü olan cümleyi doğru yere yerleştirdi. Metnimizi doğru şekilde oluşturdu. Siz de cümleleri doğru yerlere yazarak metnimizi doğru şekilde oluşturdunuz mu? Aferin size. O zaman son örneğimize geçelim. Bu örneğimiz biraz farklı. Bu örneğimizde bir resmimiz var. Bu resmi Yeşim öğretmeninizle birlikte incelemenizi istiyorum. Bu resimde gördüğünüz şeyleri anlatan 4 tane cümle yazmanızı ve bunları sıralamanızı istiyorum. Yeşim öğretmenim resmi incele. Ben de sana cümle kartlarını vereyim.
Hemen resme bakıyorum. Resimde bir aşçı var ve çocuklar var. 4 tane çocuk var. Burası bir yemekhane sanırım. Çocuklar yemekhanede sıraya girmişler. Çocuklar yemekhanede yemek alıyorlar. Aşçı çocuklara yemek veriyor. Başka ne olabilir?
Mesela aşçı çocuklara gülümsüyor. Bu da bir cümle olabilir.
Evet. O zaman cümlelerimi yazayım.
O zaman cümlelerimizi yazman için sana kağıtlarımı veriyorum. Resmimi şöyle koyayım. Çocuklar da kendi cümlelerini oluşturmak için resmi incelesinler.
Evet, az önce söylediğimiz cümleleri şimdi karışık bir şekilde aklıma geldiği şekilde yazacağım. Daha sonra bunları sıraya dizeceğiz. Çocuklar yemek için sırada bekliyor.
Olabilir.
Ya da çocuklar sıraya girdiler. Yazalım. Çocuklar, ay, yazamadım, kaydı. Sıraya girdiler.
İlk cümlemizi şöyle resmimizin altına koyalım.
Evet. Çocuklar sıraya girdiler. Nerede sıraya girmişlerdi? Burası bir yemekhaneydi. O zaman şöyle bir cümle yazabilirim. Çocuklar yemekhaneye geldiler. Çocuklar yemekhaneye geldiler.
Evet, bunu da diğer cümlemin yanına yazıyorum. Koydum. Çocuklar sıraya girmişti. Çocuklar yemekhaneye gelmişti. Çocuklar yemek alıyordu.
Evet.
Çocuklar,
Yemeklerini aldılar. Bu da üçüncü cümlemiz.
tamam, çocuklar yemeklerini aldılar. Bunu da yazdım.
Şimdi bir cümleye daha ihtiyacımız var.
Hemen aşçı çocuklara yemek verdi. Çocuklara yemek verdi.
Evet. Cümlelerimizi yazdık. Şimdi Yeşim öğretmeniniz bu cümleleri okuyacak ve uygun sıraya göre dizecek.
Evet, önce sırayla okuyacağım. Sonra doğru sıraya dizeceğim. Çocuklar sıraya girdiler. Çocuklar yemekhaneye geldiler. Çocuklar yemeklerini aldılar. Aşçı çocuklara yemek verdi. Bence bizim ilk cümlemiz bu olması gerekiyor.
Evet.
Çocuklar yemekhaneye geldiler. Geldikten sonra ne yapmaları gerekiyor? Hemen yemek mi alıyorlardı? Geldikten sonra önce sıraya giriyorlardı. O zaman bizim ikinci cümlemiz de bu olsun. Çocuklar sıraya girdiler. Daha sonra ne yapıyorlar sıraya girdikten sonra? Aşçı onlara yemek veriyordu. Bizim üçüncü cümlemiz de bu olabilir. Aşçı çocuklara yemek verdi. En sonunda çocuklar yemeklerini aldılar.
Evet, cümleleri bir de baştan okuyalım. Bakalım metnimizin, hikayemizin akışına uygun mu? Çocuklar yemekhaneye geldiler. Çocuklar sıraya girdiler. Aşçı çocuklara yemek verdi. Çocuklar yemeklerini aldılar. Çocuklar cümlelerimizi resmimizdeki gördüklerimize göre yazdık. Uygun şekilde sıraya dizdik. Siz de defterinize kendi cümlelerinizi yazıp sıraya dizdiniz mi? Aferin size. Yeşim öğretmenim, bana bugün derste eşlik ettiğin için teşekkür ederim. Çocuklar, siz de bugün bizi çok güzel dinlediniz. Defterinize not aldınız. Size de çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.